Seni durduran ne? Çok mu yorgunsun? Yeterince uyuyamadın mı? Enerjin mi yok? Bir şeyler yapmaya yeterli zamanın mı yok? Bu mu seni durduran? Sorun bu mu gerçekten? Yoksa seni durduran şey her gün ayna karşısında sana dik dik bakan kişi mi? Benden uzun olabilirsin. Benden büyük olabilirsin. Belki benden güçlü bile olabilirsin. Ama ben her şeyimi vermeye hazırım. Çabalamadan yaşamaktansa çabalayıp ölmeyi tercih ederim. Çalışmayı ve başarısızlığı tercih ederim. Bu yolda acı çekecek miyim? Kesinlikle çok fazla. Peki ya bu beni durduracak mı? Kesinlikle hayır. Yıldızlara çarpamayacaksam bile onları hedeflerim. Kaderimin peşinden koşarım. Kaderinin peşinden koşmalısın, anlıyor musun? Kaderini bekleyemezsin. Kaderinin peşinden yürüyemezsin. Koşmak zorundasın. Sana gelip yapamazsın diyecekler. Senden iyiyim diyecekler. Başarmandan korktukları için aklını çelmeye çalışacaklar. Peki ya sen dinleyecek misin? Dinleyecek ve pes mi edeceksin? Bu kadar korkak mısın sen? Vazgeçip hemen onların dediklerini mi yapacaksın? O kadar sıkı çalışıyorken teslim olamazsın. Her zaman seni insanlara kötülemeye çalışacaklar. Onlar seni kötülerken onlarla mı uğraşacaksın? Yoksa çalışmaya devam mı edeceksin? Geçmişte yaşadığın pişmanlıkları mı düşüneceksin? Yoksa gelecekte kazanacağın zaferleri mi? İkimiz de bunların cevabını çok iyi biliyoruz adamım. Ve ikimiz de senin sonuna kadar mücadele edeceğini çok iyi biliyoruz. Sen diğerleri gibi değilsin. Sen konuşmazsın, sen hayallerini yaşarsın. Acı çeker, kimseyi dinlemez, daha çok çalışır ve başarırsın. İşte sen busun. Senden başka kimse seni durduramaz. Ve senin de durmaya hiç niyetin yok. Şimdi sana sormak istiyorum. Daha iyisini yapmak için hazır mısın? Önünde bir seçeneğin var. Zihnini değiştirmek. Eğer zihnini değiştirmeden bir şeyler başarmaya çalışırsan hiçbir şey değiştiremezsin. Çoğu insan hayallerini yaşayamadığı için çekip gidiyor bu dünyadan, anlıyor musun? Sadece etrafındaki insanları kaybetmekten korktukları için. Etrafında sana yapamazsın diyen insanlar hayallerinden daha önemli değiller. Başkalarının düşünceleri umrunda değil. Kendi düşüncelerin sana yeter. Kendi yüreğin var. Kendi hayallerin var.
Kimse ne yapman gerektiğini ya da ne yapmaman gerektiğini söyleyemez. Senin için neyin mümkün olduğuna sen karar verirsin. Hangi yolu seçeceğine sen karar verirsin. Sen sıradanlıktan çok uzaktasın. Ortalama herhangi bir şey istemiyorsun. Daha fazlasını istiyorsun, daha fazlasını olacaksın. Daha fazlasını vereceksin. Daha fazla çaba, daha fazla acı, daha fazla emek. Daha çok yürek, daha fazla zafer. Daha sonra ne mi olacak? Daha fazla ödül. Hayallerini yaşa. Hayallerini çektiklerini ve seni olman gerekenden daha kötü gösterdiklerini düşünüyorsan, sanırım artık bir şeyleri değiştirmenin vakti gelmiştir. Seni engellemeye çalışanlara rağmen seni hayallerini taşıyacak o inanılmaz gücü içinde hisset. Ve kendi benliğinle yaşamaya başla. Korkularınla yüzleşmeye ve devam etmeye kendini zorladığında senin için bir şeyler değişecek. Eğer gerçekten başarılı birine bakar ve wow, gerçekten çok harika ve çok zeki diye düşünürsen, bunun derine inmeli ve bir şeyleri hatırlamalısın. Onlar yıllarca yalnız başlarına çalıştıkları için o kadar harikalar. Şimdi karşıma geçip ya Doğan, onlar olmadan ne yapabilirim diyorsun. Ben de sana diyorum ki şu lanet olası ilk adımı bir at. Amaçların seni uyandıracak. Gaza gelmek için senden nefret edenlere ihtiyacın yok senin. Arzuların seni ateşlesin. Ailen seni ateşlesin. Mükemmelliğin seni ateşlesin. Başkalarının düşünceleri umrunda değil.